Günaydın arkadaşlar. Gümüşhane Torul Kirazlık mevkindeyim. Balığa gidiyorum. Şu manzarayı, şu manzarayı, şu doğayı sizlere göstermeden edemedim arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? İnşallah balık da tutarım. Tekrar görüşmek üzere. Evet, balıktayım arkadaşlar ama hiç balık yok. Hiç. Hiç balık yok. Kimse alamıyor. Kimse balık tutamıyor. Maalesef bugün çok verimsiz. Torul Kirazlık mevkiindeyim. Kirazlık'ta tüneli geçtikten sonra kahve var hemen sağ tarafta. Onun karşısındayım bugün. Doğa mükemmel. Doğada olmak, oltayı suyla buluşturmak, o da yetiyor. İnsan huzur buluyor. Her şey balık tutmak değil. Tabii balık da olsa iyi olurdu ama yok. Sağlık olsun. Mükemmel bir yer. Normalde geçen sene bu zamanlarda çok mükemmel balıklar çıkıyordu ama bu sene yok. Belki on on beş gün sonra başlar diye umut ediyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Karşıdaydım arkadaşlar. Alabalık somon yoktu. Ben de geldim buraya. Daha önce buradan çok güzel sazanlar almıştım. Şimdi sazana attım. üç tane olta attım. Bakalım ne olacak. Bekliyorum. Çok güzel balıklar almıştım daha önce buradan. İnşallah yakalarım. Eğer balık tutarsam sizlere göstereceğim. Bakın kafeslerin dibi hemen. Muazzam bir yer. Mükemmel bir yer. Bakalım balık olacak mı? Bekleyeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.
Yanımda ekmek getirmiştim. Hazır bu yavru da gelmişken rızkını vereyim. Al, al oğlum, al, al, al. Al, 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 sen de al, al, sen de al, sen de al. Dövüş etmeyin, dövüş etmeyin. Al, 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 dövüş etmeyin lan. Niye dövüş ediyorsunuz ya? Güçlü güçsüzü her zaman eziyor arkadaş. Yapmayın, ikinize de verdim. Rızkınız demek ki sizin buradaymış. Yerim ben sizi. Yetmez ama olsun. Kurban olurum size ben. Dövüş etmeyin. Hayvanlara merhamet et ki Allah da sana merhamet etsin. Tamam tamam, daha yok, daha yok yavrum benim, canım benim. Evet arkadaşlar, daha önce buradan balık aldığımı söylemiştim size, bakın. İlk balığımı aldım arkadaşlar, sazan. Görüyorsunuz. Burası her zaman sazan yapıyor. İlk balığımı aldım. Şimdi bunu yukarı çıkartmam lazım. Hay yavrum benim. Özel yemimle aldım arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Bunu şimdi yukarıya çıkartayım ben. Kaçmadan. Hadi bakalım. Arkadaşlar şaşıracak gibi ama sazanı attım. Alabalık da tuttum. Bakın tuttuğum yemi görüyorsunuz, alabalığı. Makarnayla kendi küspeyim, küspemle, bakın küspemle. Küspemle yakaladım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Alabalık da geldi. Haydi inşallah bakalım. Arkadaşlar öyle balıklar vurmaya başladı ki e, sazana attım oltalarımı. Yalnız bir tane de alabalık yakaladım. O size e, göstermiş olduğum kafeslere atılan küspe, onu kancaya bağlıyordum ben. Onu size daha önce videolarımda göstermiştim. Zaten kafeslere de o yemden atılıyor. Haliyle de o, o yeme balık vurması lazım. Oltalar öyle eğiyor aşağıya ki mükemmel bir zevk yaşıyorum vallahi. İnşallah size video çekerken de şu anda vurur. Vurmasa da vururken e, videoya alacağım arkadaşlar oltaya nasıl vurduğunu. Hay maşallah, abim bir tane yakaladı. Çok güzel, çok güzel. Evet görüyorsunuz. Çek, kaldır abi, kaldır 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 kaldır. Ay maşallah be. Helal olsun abime. Görüyor musun? Sapsarı sapsarı. Aynalı sazan. Çok güzel, çok güzel. Maşallah abime. Evet balık. Evet.
Çekiyorum abi şunu da.
Evet arkadaşlar, yakaladım yakaladım. Bunu nasıl yukarı kaldıracağız? Bu bayağı büyük. Göstersene balığı. Bak bak. Yani iyi yani idare eder. Ay yavrum be. Kendi yapmış olduğum yemle arkadaşlar bakın. Şimdi bunu yukarıya kaldırıyorum. Ey yavrum benim be. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Maşallah şunun renklerine bakın ya. Evet. Makarnayla makarnanın ucuna da küspe taktım arkadaşlar. Görüyorsunuz. İnşallah devamı gelir. Allah'a emanet.
Balık.
Hay maşallah.
Avlan vurdu abi ya.
Hay maşallah.
Sana güvenin ya.
Somona bak, somona.